Efeler Mahallesi'nde Villalar Bölgesi'nin kalbinde şık bir villa tanıtımı yapmaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Toplamda dört adet yatak odasından oluşuyor. Ayrı mutfaklı, akıllı sistemli çok güzel bir villadayız arkadaşlar. Çift girişimiz var. Şu an otopark alanından tanıtıma başladık. Hemen sağ tarafımızda da yaya girişimizin bulunmuş olduğu noktayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Burada hemen otoparktan sonra güneş kırıcıların bulunmuş olduğu, az ilerisinde de barbekünün bulunmuş olduğu güzel bir e, giriş kısmımız var arkadaşlar. Havuzumuz ortalama yirmi metrekare büyüklüğünde güzel bir yüzme havuzumuz mevcut arkadaşlar. Etrafı da komple seramik olduğu için yaz kış yaşamayı düşünmeyen insanlar için temizlik konusunda büyük bir avantaj, büyük bir artı arkadaşlar. Hemen yaya girişimizin bulunmuş olduğu nokta burası. Dış cephemizde dekoratif sıva kullanılmış ve belli başlı metreler aracılığıyla da e, apliklerin koyması ışıklandırma olarak villanın dış cephesini güzel görünmesini olanak sağlamış arkadaşlar. Gayet şık bir villa. Hemen burada bir depo alanımız mevcut. Tam müstakil bir villa. Efeler Mahallesi'nin, Villalar Bölgesi'nin kalbinde bir villa arkadaşlar. Fiyatımız on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Şu an villanın giriş kapısının bulunmuş olduğu, binaya giriş kapısının bulunmuş olduğu alandayız. Hemen burada da yine bir e, bahçe kısmımız mevcut. Ortalama bir beş metre uzunluğunda. Burada güzel bir yeşillendirmemiz mevcut arkadaşlar. Hemen barbekümüz burada. Burada şöyle bir artınız var. Burada çevrede çoğu parselle inşaatın tamamlanmış olmasından dolayı burada İnşaat konusunda, toz konusunda çok fazla sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Barbekü alanımız gayet güzel. Büyüklüğü güzel. Lavabo koyması oraya ekstradan gayet şık durmuş arkadaşlar. İhtiyaç yerlerine araçla iki üç dakikada rahatlıkla varabileceğiniz, denize ortalama üç kilometre mesafede güzel bir villadayız. Fiyatımız on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Ara ara tekrar ediyorum. Villadan içeri girdiğimiz zaman zemin katta hemen girdik. Sizin sol tarafınız benim sağ tarafımda. Burada güzel bir vestiyer dolabımız mevcut arkadaşlar. Hemen sol tarafını geç. Hemen sol tarafımda da ben de kapıyı kapatayım. Akıllı sistem kontrol panelimiz, evinizi uzaktan da kontrol edebileceğiniz kontrol panelinin yerleştirilmiş olduğu nokta burası. Vestiyer alanı geçtikten sonra zemin katta bulunan ortak kullanım tuvalet banyomuz, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olarak da kullanılan alan burası arkadaşlar. Gayet şık. Lake malzeme kullanılmış. Hilton banyo dolabımız gayet güzel. Duş alanımız gayet güzel arkadaşlar. Zemin katta da bir adet yatak odamız var. Eğer ailenizde yaşlı ya da engelli bir bireyiniz var ise bir numaralı tercih sebeplerinden biri arkadaşlar burası. Tam müstakil bir villa. Gayet şık bir zemin katta bulunan yatak odamız mevcut. Zeminde altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Işıklandırma olarak yaklaşık beş santim çapında spotlarımız ve ortada burada çok güzel elmas desenli bir avizemiz mevcut arkadaşlar. Yatak başlığınızı bu şekilde koyduğunuzda, zaten hemen apliklerde de bu şekilde koymuş. Yatak başlığını buraya koyduğunuzda şu an kamera önünde size gösterir. Gardırobunuzı rahatlıkla beş kapaklı gardırobunuzı koyabileceğiniz gayet geniş bir alan burada mevcut arkadaşlar. Devam edelim.
Ayrı mutfaklı bir villa. Şu an ayrı mutfağına girdik. Mutfağımız oldukça büyük. Bütün ev hanımlarının sevebileceği, ön cepheye, havuz cephesine hakim olan, otopark alanına hakim olan gayet şık bir mutfağımız burada mevcut arkadaşlar. Buzdolabı olarak geniş buzdolabı tercih edilmiş. Buzdolabının etrafında da yine bir kapak koyularak dolap yapılmış arkadaşlar. Mikrodalga ve fırın, fırın alanımız burası. Tezgah uzunluğumuz gayet güzel. Kapak sayımız gayet yerinde. Tavana kadar olmasının artısı da her villada söylüyorum, temizlik açısından gayet şık durmuş. Çoğu villada görüyoruz tavan mesafesi uzun olduğu için e, tavandaki kapakları kullanmak biraz zor olabiliyor ama şu an benim boyum bir yetmiş altı. Buraya rahatlıkla bu şekilde ulaşabiliyorum. Tabii ki de bir e, mutfak merdivenleri dediğimiz üç basamaklı merdivenlerle burada her türlü ihtiyacınızı görebilirsiniz. Evye olarak, mutfak evyesi olarak burada e, bu teknolojik evyemiz burada mevcut arkadaşlar. Farklı yıkama e, seçeneklerinin bulunmuş olduğu gayet şık bir evyemiz arkadaşlar. Yemek masasını koyabileceğiniz, farklı dolapları koyabileceğiniz, istenildiği takdirde T V koyabileceğiniz güzel bir mutfak arkadaşlar. Kat kalorifer tesisatımız hazır. Didim'de doğalgaz yok ama gelecek gibi bir dedikodular dönüyor arkadaşlar. Doğalgaz gelmese bile ısı pompası da rahatlıkla evinizi ısıtabileceğiniz güzel bir alanımız var. Cephe olarak arkadaşlar güney ve batı cephesi daha hakim konumda bu villada arkadaşlar. Şu an salon kısmındayım. Işıklandırma olarak şerit ledler, ters tavanın üstünde amber renkli bir ışıklandırmamız ve ortada gayet şık bir e, elmas desenli avizemiz mevcut. T V ünitesini isterseniz böyle tercih edebilirsiniz. İsterseniz ben salonu biraz da uzun kullanmak istiyorum derseniz de buraya da T V ünitenizi koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl kullanmak istediğinize bağlı arkadaşlar salonu. Hemen havuz cephesine hakim olan gayet büyük, zeminde altmış yüz yirmi seramiklerin kullanıldığı güzel bir salonumuz mevcut. Devam edelim. Villamız dubleks bir yapı. Hemen merdiven altında yine bir e, vestiyerimiz burada mevcut arkadaşlar. Zemin katta bir adet mutfak, bir adet salon, bir adet ortak kullanım tuvalet banyo, bir adet de zemin katta bulunan yatak odamız mevcut. Üst kata çıktığımızda burada toplamda üç adet yatak odası, bir adet de ortak kullanım tuvalet banyo mevcut. Merdivenden çıktık. Benim sol tarafım, sizin sağ tarafınızda şu an videoda izlediğinizde. İlk yatak odasına geliyoruz arkadaşlar. Bir adet balkonu mevcut. Arka cepheye barbekü kısmına hakim olan bir balkonumuz mevcut ve bir adet de gayet şık bir Fransız balkonumuz burada mevcut arkadaşlar. Metrekare olarak zemin katta bulunan yatak odası da aynı metrekareye sahip. Zeminde yine altmış yedi yirmi seramikler kullanılmış. Tamamen ıslak zemin. Herhangi bir parke bu villada yok arkadaşlar. Bu da parkeyi seven insanlar var, sevmeyen insanlar var fakat e, seramik aman su aldı vesaire kabardı gibi bütün olumsuzlukları direkt ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Yatak başlığını bu şekilde koyduğunuzda yine kameranın size göstermiş, gösterir birazdan. Göstereceği noktada yaklaşık üç dört kapaklı gardırobı koyabileceğiniz gayet şık bir e, yatak odamız mevcut. Devam edelim.
Hemen çıktık sağ tarafımızda ebeveyn banyolu, ön cepheye hakim olan bir adet gayet geniş bir balkonu bulunan güzel bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Ortalama yirmi metrekare büyüklüğünde, zeminde altmış yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Yine ışıklandırmamız, avizemiz, diğer odalarda da gördüğümüz aynı tip avizemiz burada mevcut arkadaşlar. Balkon kısmımız otopark alanı ve havuz cephesine hakim, ön cepheye bakıyor. Güney cepheli bir yatak odamız burada mevcut. Ebeveyn banyosunu da gösterebilir miyiz? Bu villanın konum avantajlarından bahsettiğimde dediğim gibi ihtiyaç yerlerine iki üç dakikada rahatlıkla varabileceğiniz, denize ortalama üç kilometre mesafede, girilebilir denize ortalama üç kilometre mesafede, gayet şık, Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesinin tam kalbinde güzel bir villa arkadaşlar. Tam müstakil bir villa. Bu kattaki ortak kullanım tuvalet banyomuz. Oradan devam ettiğimizde bu kattaki son yatak odamıza geldik. Metrekare olarak yine gayet büyük arkadaşlar. Yatak başlığını bu şekilde koyduğumuzda televizyon ünitesi olarak konumlandırılan yer burası. Bir yatak odasına beklentinizi karşılayacak bütün mobilyaları koyabileceğiniz büyüklükte güzel bir yatak odamız burada var arkadaşlar. Işıklandırmalara yine e, bahsedeyim. Yine spotlarımız ve ortada yine elmas desenli bir avizemiz mevcut. Balkonda videonun kapanışını yapalım. Villamızın fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesinin kalbinde gayet şık, gayet modern dizayn edilmiş, ısı ve ses yalıtımlı, havuzlu, otoparklı, toplamda dört adet yatak odasından oluşan ayrı mutfaklı, akıllı sistemli lüks bir villa arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde videonun sol alt kısmında bulunan iletişim numarasından beni arayıp bu villa ile ilgili en şeffaf bilgi alabilirsiniz. Sizler gelebilirsiniz, sizlere şeffaf bir gözle burayı tanıtım yapabilirim. Sizler burada değilseniz buradaki eşiniz, dostunuz, akrabanıza beni yönlendirip bu villayı onlara da şeffaf bir gözle tanıtabilirim arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde de müteahhit firmayla karşı karşıya oturtturup tamamen şeffaf bir şekilde pazarlığınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.